Merhaba çocuklar. Bugün e, onluğa yuvarlama konusunu ele alacağız. Onluğa yuvarlamada en yakın ona yuvarlamayı ne demek, e, nerede kullanırız? Tahmin etmek istediğimizde kullanırız. Yuvarlama bize on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan gibi e, kolay kullanabileceğimiz sayılara ulaşmamızı sağlar. Örneğin bir markete gideceğiz. E, cebimizde belli bir miktar para var. Abur cubur alacağız ve abur cuburu en yakın onluğa tahmin ederek ne yapabiliriz? E, paramız yetecek mi, yetmeyecek mi? Kasada bazı abur cuburları bırakacak mıyız, bırakmayacak mıyız? E, bunları hesaplamamızı sağlar diyoruz. Burada bilmemiz gereken bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi sağdaki sayıların, şöyle bir çizelim. Bu sağ taraf diyoruz. Burada da sol taraf diyoruz. Sağdaki sayıların değerlerinin büyük olduğunu, soldaki sayıların değerinin küçük olduğunu bilmemiz gerekiyor. Önce e, sayıyı tespit edeceğiz. Mesela ne diyelim? otuz yedi sayısını tespit edelim. Bu otuz yedi sayısı e, hangi onluklar arasındadır? Evet, otuz ile e, kırk arasındadır. Orta noktası neresidir? otuz beştir. İkinci tespit etmemiz gereken konu budur. otuz beştir. Şimdi orta noktayı tespit ettikten sonra orta noktadan küçükse soldaki onluğa diyorum. Yani otuza yuvarlanacak. Orta noktaya eşit ve orta noktadan büyükse sağdaki onluğa yuvarlanacak. Evet. Çözümümüz bu. otuz yedi, otuz beşe eşit ya da büyükse sağdaki onluğa demiştik. O zaman otuz yedi kırka yuvarlanır. Mesela yetmiş dört diyelim. yetmiş dördün ilk yapmamız gereken hangi onluklar arasında olduğunu tespit etmek. yetmiş ve seksen arasında. Orta noktası hangisidir? yetmiş beştir. yetmiş beş, yetmiş dörtten, yetmiş dört, yetmiş beşten küçük mü? Evet, küçükse o zaman bu yetmişe yuvarlanır diyorum.
Başka bir örnek altmış beş. Hangi iki nok-, iki onluk arasındadır? Yani hangi onluklar arasındadır diyebiliriz. altmış ve yetmiş. Ne yapıyoruz çocuklar? Orta noktayı tespit ediyoruz. altmış beş. Ne demiştik? Orta noktadan büyük veya da eşitse sağdaki onluğa ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz. altmış beş neye yuvarlanır? yetmişe yuvarlanır. Evet. İkinci e, yöntemimiz şu olsun. Herhangi bir sayı verelim. Diyelim ki kırk altı. Bu birler basamağı, bu onlar basamağı. Diyoruz ki onlar basamağı yuvarlamak için hemen buraya bir nokta koyuyorum. Eğer ilk sağdaki yani birler basamağındaki sayı bir, iki, üç, dört ise kendi onluğuna yani kırka. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise bir üst onluğa. Evet. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onlardan bir tanesi altı burada. O zaman ne diyoruz? elli diyoruz. elliye yuvarlanır. Ne yapalım? yirmi iki diyoruz. Onlar basamağına göre yuvarlamak için parmağımı kalemin ucunu buraya koyuyorum. İlk sağda bir, iki, üç, dörtten bir tanesi var. O zaman diyorum ki bu yirmiye yuvarlanır. yetmiş dokuz diyorum. Onlar basamağına parmağımı koyuyorum. İlk sağda ne var? dokuz var. Evet, ne demiştik? beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdan bir tanesi varsa mevcut onluktan bir üst onluğa yuvarlıyoruz. O zaman yedi onluk yetmişti. Bir üst onluk seksen, seksen yapar. Son bir tane örnek yapalım. yirmi üç diyelim. Onlar basamağımı parmağımla koyuyorum. Ee, ve ilk sağdaki yani birler basamağındaki sayı bir, iki, üç, dörtten bir tanesi evet kendi onluğunda kalıyor. yirmi.